Hemen oğlum dur. Sana güzel güzel. İçine çek böyle. Bir şey olmaz, ben tutuyorum.
Mehmet bir daha çekil Dilara.
Dur oğlum ben sana. Ha burada. Ha. Çek içine çek.
<laughs> Ay.
Böyle çek. Oh.
<laughs>
Ağzım sulanıyor.
Dilara'ya da ver.
Sen de yiyeceksin kızım. Oğlum çok hoştur yumurta.
İlaçtır ilaç.
Bak ilaç da Memo ile güçlü olacak. Oh çek içine. Çek. Midem bulandı. Çek.
Ay inanmıyorum. <laughs>
Çok az kaldı. Hadi Memo.
Erkan yemiyor, sen niye bu?
Oh, ay, ye ye ye. Oh. Çok güzel, aferin oğlum.
<laughs>
Aferin. Oh. Gel az kaldı gel.
Sen yesen.
Gel.
Yenge bana verdi ama ben niye
Ne ne? Gel Dilan.
Ben ben.
Gel.
<laughs> Diyor ben yiyeceğim.
Aferin sana. Ye oğlum çek içine. Sarısı kalmış bak, yumurtanın sarısı. Çek. Hop. Çek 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 çek. Çek çek. Çek çek. Oh.
Yumurtanın sarısını da yedi.
Oh. Oh.
<laughs> Allah aşkına hepsini yedi.
Gel az kaldı oğlum, az kaldı.
<laughs> Allah.
Ye ye.
Ay.
Dur gitme gitme gitme, üstünü temizle.
<laughs> Mehmet bana bak. Mehmet. Ay.
Gel oğlum az kaldı.
Mehmet sen hepsi kirlenmesin.
Birazcık kaldı. Gel gidip de yüzümüzü yıkayacağız. Oh, çek içine çek.
Ay.
Oh.
<laughs>
Oh. Çek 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 çek. Dur oğlum üstün kirlenecek.
Erkan mahvettin ya.
Bir şey olmaz. Gel gidelim elimizi yıkayalım gel.